Bu hafta duyduğum en garip olay <laughs> Kenya'da geçiyor. Ünlü bir müzisyen evleniyor. Büyük bir geleneksel düğün yapıyor. Müzik, dans, yemek her şey var. Tabii düğün büyük olunca gelen misafirler de ünlü. Bunlardan biri Nairobi'den 7 saatlik yolu çekmeyeyim diye helikopterle geliyor. Düğün bitince olay başlıyor. Davetli olup olmadığı bilinmeyen bir adam helikopterlerin yanına gelip önce para istiyor. Vermiyorlar. Sonra bari Nairobi'ye bırakın diyor. Yine yok. Güvenlik geliyor, adamı uzaklaştırıyor ama adam pes etmiyor. Bisiklet tamircisi iki çocuk babası bir şekilde helikoptere tutunup havalanıyor. <laughs> Pilot adamı fark edince hemen acil iniş yapıyor. Tarlaya indiriyor. Neyse ki bir şey olmamış. Köylüler şokta ama yaşıyor diye adamı omuzlarına alıyorlar. Sonra adam tutuklanıyor. Çünkü helikopterdekilerin hayatını riske atmış oluyor. Ama hala pişman değilim diyor. Normalde eşekle gidip geliyorum. Bu uçuş benim için tarihe geçmekti diyor. Ve en ilginci 65 dakikalık uçuş boyunca ayağındaki terliğini bile düşürmemiş herif. Sence yaptığı cesaret mi, delilik mi? Takipte kal çünkü bu hesapta sınır tanımayanlar birbirini buluyor.